Merhaba Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video ve muhteşem bir görüntü paylaşacağım. Başarılı oyuncu Halil ve Sıla'dan yepyeni fotoğraflar ve muhteşem görüntüler geldi. Sosyal medyada yeni görüntü paylaşan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem performans ve göz alıcı paylaşımlar sizlere özel kanalımızda. Sıla Türkoğlu'nun Halil İbrahim'le ilgili yaptığı paylaşım ve ikilinin evlilikle ilgili kararı ne olacak? Gerçekten evlenecek mi? Halil ve Sıla'nın özel ve muhteşem paylaşımı.